Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Arkamdaki araç Action Sports. Aslında yeni Action Sports. Bugün neredeyiz? Alışkın olduğunuz satış ofisimizden bir yayın yapmıyoruz. Bugün Slovenya'nın Novo Mesto ilçesindeyiz. Aslında Adria'nın e, üretildiği şehirdeyiz. altmışıncı yıl toplantısına geldik Adria ile beraber. Bu sene kataloğa eklenen yeni Action Sport'un ufak bir ön incelemesini yapacağız. Zaten detaylı videosunu karavan İstanbul'a gelince yine beraber çekmiş oluruz. Buyurun detaylı videoya. Bu izlediğiniz video sadece bir ön inceleme videosu. Karavanın asıl detaylı videosunu İstanbul'a gelince zaten beraber çekmiş olacağız sizlerle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.